Çok teşekkür ederiz efendim. Final için toplandık. Çok sağlam iki yarışmacı geldi karşı karşıya. Deniz Hanım bir tarafımda, Ülkü Hanım öbür tarafımda. Deniz Hanım Ankara'dan kalktılar geldiler hem de kalabalıkla birlikte. Siz tek başınıza mı geldiniz Ülkü Hanım?
Eşimle.
Eşinizle geldiniz siz de.
Evet, evet, evet.
Doğru, doğru, doğru. Güzel fotoğraflar da çektirdik de bir anda karıştırdık. Çünkü bayağı o tarafta kendi başına bir ekip oldu gibi.
Ekip oldu, doğru.
Bir alkış gönderin, keyfimiz yerine gelsin. Ha şöyle. Keşke Kerem de gelseydi.
Okul vardı.
Ne yapalım?
Anneannesiyle kaldı.
Ama böyle bir dostluk kurduktan sonra bence siz bir daha gelirsiniz.
Evet, gelirim.
Tamam. Onun da uygun zamanına denk getirirsiniz.
Olur. Bir tatilde çok iyi olur.
Beyefendiyle de tanışırız. Sizin de çocuklarınız varmış.
Evet.
Duyduk. Hem de 3 tane.
Evet, üç kedi oğlum var.
Sizinkiler 4 ayaklı. İsimleri nedir?
Evet, en büyük olanınki Rıfkı.
Rıfkı.
Evet, diğer iki kardeş olanlar Hayri ile Namık.
Üçü de erkek.
Üçü de erkek.
Kavga ediyorlar mı?
Yok, asla etmiyorlar.
Çok güzel anlaşıyorlar.
Çok güzel anlaşıyorlar.
Buradan hepsine saygılar iletmek istiyorum efendim.
Hepsine saygılar.
Türlü türlü nitelikleriniz var. Bunları parça parça koyuyorsunuz ortaya. Mesela seslendirmeyle ilgilenmiştiniz. Onu da hiç anlatmadınız kendinizi tanıtırken. Değil mi?
Evet, evet.
Ama hobinin ötesinde bir şeymiş o.
Evet, biraz hobinin ötesinde eve küçük bir stüdyomu da kurdum, hazırladım.
Allah Allah.
Minik minik böyle reklamdır, hani küçük seslerdir. Onları kendi çapımda yapmaya çalışıyorum.
Efendim tebrik ederim sizi.
Bunun eğitimini de aldım. Çok eğlenceli. Herkese de tavsiye ediyorum. Hem diksiyon açısından hem de kendinizi ifade etme açısından. Çok güzel seslendirme eğitimi.
Sizin var mı böyle uğraşlarınız?
Pilatesle uğraşıyorum ben.
Hayır yok yok. Yani hani hobiyi mesleğe çevirmek.
Öyle seslendirme tarzı yok.
Yani pilates eğitmeni olmuyor.
Bankacıydım o zamanında.
Ha.
Evet, yani oğlumdan sonra bıraktım. 11 yıl, son 11 yıl bankacılık yapmıştım.
Şu olabilir. Mesela bir öneri size efendim.
Evet.
Yarışma programı hazırlayıp <laughs> soru yazabilirsiniz.
<laughs> Soru hazırlayın.
Çünkü o yani bize verdiğiniz tanımlama şahane bir tanımlamaydı. Veyahut da ne bileyim ansiklopedi falan yazabilirsiniz.
Olabilir. <laughs>
<laughs> Ona imkan sağlayabilecek nitelikleriniz olduğunu gördüm efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hadi şimdi onları şu tarafa doğru yansıtın biraz.
Mersi.
Çok güzel bir karşılaşma olacağına eminim. Farklı farklı tarzlarınız var fakat ikiniz de çok güzel tırmanıyorsunuz.
Bakalım.
Hadi bakalım.
Zevkten 4 kişi olacağıma
Başarılı Ülkü Hanım.
Tebrikler, başarılar.
eminim yani. Hadi o zaman gelsin şu harf tablosu. Hiç beklemesin, ağızlarını göndersin. Ben de beklemeden döndüreyim onu. Unutmayın, A dedikten sonra aktif hale geliyor butonlar. 3 puanlık bir soru karşınıza şimdi çıkar. Demiş ki, biri hakkında kötü dilekleri gerçekleşmek. A. Hop.
Ahı tutmak.
Ahı tutmak 3 puan değerinde. Yerleşti yerine. Haydi yenisi gelsin efendim. Bu şampiyonlara yakışır başlangıç. Aynı ivmeyle devam etsin. Neymiş? 3 puan değerindeymiş yine. Hemen okurum. Diyor ki dünyanın en iri cüsseli yaban sığırı. B, B, B.
Buffalo.
Bufalo'nun atası. Buyurun.
Bizon.
Bizon efendim, bizon.
Bufalo'yu bununla galiba işte diğer sığırı çiftleştirerek filan çıkartmışlar. Ve çıkış noktası da beef varmış yani. Hayvancağızın ismini beef'ten neyse.
<laughs>
Bunlar etimolojik yalanlar da olabilir. Kaynağı da tam netleyemedim efendim. Kusura bakmayın, ben C harfine doğru ilerleyeyim. Dönsün. Neymiş? 4 puan değerinde. Hemen okuruz. Ülkemizde ilk kez Hatay'da ekilmiş olan fakat Trabzon'a mal edilen bir meyve. C. Hop.
Cennet hurması.
Cennet hurması, Trabzon hurması da diyoruz ona yaygın bir şekilde. Çok güzel, çok güzel. Hadi gelsin yenisi. Ç harfiyle birlikte belki bir yarışmacım onun üzerine çıkar dedim ama 3 geldi. Olsun. 3 olsun bizim olsun. Nasıl sorulmuş? Dünyanın en uzun savunma duvarıdır. Ç. Burası Çin Seddi.
Çin Seddi.
Bunları hiç kaçırmıyorsunuz. Maşallah hiç kaçırmıyorsunuz bunları. D'de de böyle bir şey var. Denk gelecek mi ama bilmiyorum. Dönsün zarı öğrenelim. 4 puan mı? Yok, denk gelmedi. Şöyle bir soru bu. Halı ve kilimlerin üretildiği araç. D. Hop hop.
Dokuma makinesi.
Makine değil de nedir o? Daha böyle şey. Hadi bir daha deneyin.
Dokuma
Dokuma, yani elle de yaptığımız şey.
tezgahı.
Dokuma tezgahı. Bir nefes aldılar. Doğruyu buldular. Aradaki puan farkı da 1'e indi. Çok güzel, çok güzel. E harfinin zarı hemen dönsün lütfen. Çünkü ilk satır bitmeden iki yarışmacım da onun üzerine çıkartacak puanlı. İşte bu 4 puanlık olanın. Nasıl sorulmuş? Mecazen bir işten veya bir yerden para kazanmak, kazanç sağlamak. E, E, E burası.
Ekmek yemek.
Ekmek yemek. Tamam. Şimdi birbirinize denk yarışmacılar olduğunuzu anladığınız zaman buton basışınız değişti. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Bu tık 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 tıklar çokça duyulmaya başlıyor.
Evet.
Burada bir kaosa dönüşüyor hadise, haberiniz olsun.
Hadi bak.
Evet. Buton basış tarzınızı bile değiştirmeniz gerekiyor bazen. Alfapetek'te her yiğidin kendine göre bir yoğurt yiyişi var. Ben köşeye çekildim, haberiniz olsun. Buyurun. İlk satırın son zarıdır bu. 4 puan değerinde bir soruyu işaret eder. Biraz garip bir tabir. Nasıl sorduk? Sarsıcı cilveler yapmak. F. Böyle yani içten sanki hafif hafif kabararak cilvelenmek. Kabarırcasına cilvelenmek. İkilemeler de kullanılır. Hop.
Fokur fokur, fokurdamak.
Fokur fokur fokurdamak.
Fokurdamak, fakir.
İşin içerisine cilveyi fingir demek 4 puan değerinde.
Fingir demek. Aa!
Garip bir tabir demiştim size. 16 yaptınız bu arada ama ikinci satıra da geçmişsiniz efendim. Olmaz öyle 9-9. Nedir o öyle? Onu hemen lütfen iki basamaklı puanlara taşıyalım. Buyurun, 13 olacak belki ama uğursuzluktan korkmuyoruz. Toparlarsınız siz onu. Nasıl sorulmuş? Birini sevme eğiliminde olmak, meyletmek. G. Hop.
Gönlü kaymak.
Gönlü kaymak 4 puan değerindedir.
Hadi uğursuz 13 çok durmasın orada. Üzerine bir şeyler daha koyun. H harfinin zarı dönüyor efendim. Dönüyor. Ve 3 puanlık soruda duruyor. Beraberliği yakalatır vallahi. Ne güzel olur. Nasıl sorulmuş? Bitap, bitkin, yorgun, H.
Harap.
Harap.
Düşmek.
Aa. Bugün çok halsizim.
Halsiz.
3 puan değerinde. Ve en sevdiğim manzara. Bir tarafta 16, diğer tarafta 16. Muallak bir petek, ı mı iyi mi bilmiyorum ama aranızdan birini 20 puanlara ulaştırabilir. Ve hatta ileriye bile taşıyabilir. 5 puan değerinde bir sorudur efendim. İ harfiyle başlar. Tarih bilgisi ister. Diyor ki Sakalar olarak da bilinen topluluk. İ. Hop hop hop.
İskitler.
İskitler 5 puan değerinde. Önder değişti. Adım adım yaklaşıyoruz yarışmanın tam ortasına. Buyurun efendim Kerem'in K'sine.
Teşekkür ederim.
Kerem Bey'e selamlar. 4 puanlık bir soru arıyoruz bu sefer efendim. Hadi görelim onu. Demiş ki kurumsal çeşitleriyle makamı mevki simgeleyen mobilya K. Aslında vallahi basit. Önce ben bunu ikilik sormaya kalktım. Evet baktım kafa karıştırıyor. Sonra dörtlük yaptık. Ama bakınız bir mobilya bu. Makamı mevkiyi simgeliyor. Hop!
Kürsü gibi bir şey.
Kürsü değil. Siz daha akademik düşündünüz. Bu öyle değil. Daha böyle siyaset, politika. Hop!
Köşe koltuğu.
Bir tanesi yeter.
Kol.
Koltuk.
Koltuk, makam koltuğu. Bunlar işte kulağa böyle
Evet,
Evet.
göstermeli sorular efendim.
söylemedim.
Biraz uğraştırıyor insanı. Çok uğraştırmasın ama. 20'de buluşalım sizinle Ülke Hanım. Buyurun L harfine. Ve olur. Tertemiz 20'de buluşuruz yani. Nasıl sorulmuş? Efendim bir takımın sahaya çıkan önder ögesi. L. Böyle libero filan gibi bir şey aramayın. Öyle bir tabir değil. Önce 4'ü 3'e indireyim. 20'yi sonra yaparız. Heh, iki kelimeden oluşuyor. Dümdüz bir tabirdir. Bir takımın sahaya çıkan önder ögesi. Hani teknik direktör filan da önder olarak kabul edebilir. Hayır. Bu sahaya çıkıyor. Demek ki hop lider oyuncu bizzat kendisi.
Lider oyuncu.
Aa,
Zorunu aradınız, fark ettim.
Evet.
lider buldum ama oyuncu gelmedi.
Sizi o tarafa doğru böyle çekmek istedim, olmadı.
Lider geldi ama.
Şimdi durum şu efendim, 30'u bulmadan siz 20'ye ulaşacaksınız. Hedef değiştiriyor Serpetek de olsun. Yakaladığımız noktada tekrar değiştiririz belki. 5 puan değerinde bir soru efendim. Hemen okuyayım. Karikatürize denecek ölçüdeki acıklı film. M. Hani bu Yeşilçam şeyleri vardır. Neydi onlar?
Melankoli değil.
Melankoli mi? Öyle bir başlıyor gibi. Ha, ha? Ama melankoli değil.
Melodram.
Melodram olur. Sizin 16'yı 21 yapar. Tamam, tamam. İki zarla çözülebilecek bir fark fark ettiğiniz üzere illa öyle altılara falan da ihtiyaç yok. Ama olsun.
İkinci satır bitiyor. Biraz daha yüksek puanlar dedik. 3 geldi. Nasıl sorulmuş? Kısmetine düşmek ne? Hop.
Nasiplenmek, nasibini almak.
Nasibini almak mı? Bir daha düşünün.
Nasiplenmek, nasip olmak.
Nasip olmak. İşte o bizim aradığımız cevap.
Nasip olmak.
31'e 21. Bir şey olmaz efendim. İki zar demiştik zaten. Halen iki zarlık bir fark var arada. Dönsün. 5 puan. Demek ki Ö harfiyle başlıyor. Puanına rağmen basit bir soru. Başarısıyla gururlandıran, iftihar ettiren. Ö, Ö, Ö. Sen bizim övünç kaynağımızsın 5 puan değerinde.
Övünç kaynağı.
26'yı gördük. Çok kolay hesap yapabilecek durumdayız artık değil mi? Evet. 1P, 1R yeter. Sıradaki P. Dönsün. Yine mi 5? Çok güzel. Yakaladık efendim. Batı kökenli bir kelime. Çözersiniz bunu. Resmi törenler, diplomatik görüşmeler sırasında uygulanan kurallar P. Hop hop hop.
Protokol.
Protokol dediler. Tam yakalamıştık, uzaklaştılar. 31'i 36 yaptılar. Ama daha bitmedi ikinci satır. Buyurun R harfine. Size verdim efendim onu. Belki benim elim uğursuz. Bilmiyorum. Güzel. 4 puan. Nasıl sorulmuş? Demiş ki bir şeyle ilgilenmeyi bırakmak, o şeyi ilgi alanından çıkarmak. Mecazi bir tabir R harfiyle başlar. Hani böyle bir projem vardı. Onunla...
Rafa kaldırmak.
Çok güzel. 4 puan daha. 30'u yakaladınız. Haydi bakalım bir zarla çözülebilecek bir fark var yine arada. S harfinin peşindeyiz. 5'ler 6'lar çok çıkar buralarda. İşte size 6 puanlık bir soru efendim. Ama <laughs> ilgilendiğiniz bir dal mı? Garip bir yerden geliyor. Hamamlardaki serinleme bölümlerinin adıdır S. Yani eskiden çok kolay bir yaygın kullanıldığı için soruymuş. Ama soğutma odası demiyorlar.
Soğutma odası, soğuma odası gibi.
Değil mi? Tek kelime, tek kelime. O
Soğuma, sauna,
yok. Bir daha düşünün. Bir de bir sakin düşünün. Doğru cevabı neredeyse buldunuz. Tek kelimeden oluşan bir soğuma.
soğuma, soğumama, yok. Soğuma alanı.
Burası soğurma mı?
Soğurma.
<laughs> Yok, hayır. Hamamda da o kadar da soğurmasın mı? Yok yani hani orası soğuk. O odaya ne isim vermiş?
Serinleme. Serin.
Kopmayın soğuktan. Bir tek ek lazım sonuna ya. Vallahi bir tek ek lazım sonuna. 6'yı düşürmek istemiyorum 5'e.
Soğukan.
Soğukan. Hayır.
Soğuklan.
Soğuklan. Hayır.
Soğutan.
Soğutan. Şöyle düşünün. Ben bu odayı ne için ayırdım?
Soğuma.
Soğumayı söylediniz zaten.
Söyledik mi? Aa.
Söylediniz. Ne yapacağım ben şimdi? 4'e kadar indirecek miyim bu güzelim 6 puanı? İndireceğim artık. Bir defa 5'e indireyim. Heh, böylelikle 3 harfli bir şey aradığımızı görmüş olursunuz. Çok yaygın kullanılan bir ek sonuna konulacak olan ek. O yüzden de
Soğutmak.
soğutmak da değil. Mekanın ismi ya.
Nasıl bitiyor biliyor musunuz? Yokluk der gibi. Pat!
Soğukluk.
Soğukluk oranın ismi. Ah ya! Yani pratik zekanıza kurban. Buluyorsunuz maşallah da eklerde takıldık bu sefer de. 10 puan gibi bir fark var arada. Buyurun efendim, Ş harfi için dönüyor zarımız. Yine garip bir soru. Buyurun bakalım geliyor nasıl bir soru? Belki duydunuz. Adı bir hakaret sözüyle eş sesli olan Şanlıurfa tatlısı. Ş, Ş, Ş vallahi biliyorsunuz.
Şıllık.
Şıllık tatlısı. 5 puan değerinde. 30 oldu 35. Öyle bir yarıştınız ki vallahi alkışlamaktan yoruldular. Tebrik ediyoruz, tebrik ediyoruz efendim dirençlerinden dolayı izleyenlerimizi. Hemen T harfinin zarını döndürüyoruz. 3 puan. Nasıl sorulmuş? Demiş ki cildin tonu T, T.
Ten rengi.
Ten rengi 3 puan değerinde. 43'e 35, yine iki zara ihtiyacınız var. Bir tanesi muallak efendim. U mu Ü mü belirsiz. Geliyor. Geliyor. 5 puan mı? U harfiyle başlıyor. Biraz da kalabalık bir şey. Durun. Tozlar kırıntılar haline getirmek. U, U, U. Yapmayın ya.
Ufalamak.
Ufalamak. Hayır. Biraz daha kalabalık.
Un ufak etmek.
Un ufak etmek işte o kadar kalabalık. 3 puan fark kaldı. Elimde de 3 tane petek var. Bu V harfinin peteği. Buyurun sizin olsun Deniz Hanım. Çok teşekkür ederim. Hemen size şöyle 3 puanlık bir soru okurum. Çok basit bir şey. Ayrılık öpücüğü. V, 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 V. Burası.
Veda busesi.
Veda bu sesim.
Ve en sevdiğimiz.
Kaçırdım.
43'e 43 gayet müzikal bir şekilde efendim beraberliği yakaladık. 2 tane petek var elimizde. Bu Y harfinin zarıdır. 4 puanlık soruda durur. Şöyle bir bakayım, şöyle bir bakayım. Bence biliyorsunuz bunu. Pat diye cevap vereceksiniz. Sadakatin, sonsuzluğun, sonsuz aşkın simgesi olan böcek. Ye, ye, ye.
Ama
Yusufçuk.
Yusuf Çuk. İşte o tık tıklarda Y'yi bekleyip sniper gibi hareket etmek lazım.
tamam.
O tık tıklarda hadise çok başka bir kaosun içerisine giriyor efendim.
Tamam.
Buyurun bakalım Z harfine. Şu anda Ülkü Hanım önde. Beraberliği yakalarsanız bir soru daha soracağım. Biraz daha yukarıya taşırsanız çok rahat bir şekilde alırsınız. Göreceğiz bakalım neler olacak. 5 puan mı? Şöyle bir bakayım, şöyle bir bakayım. Hemen okuyayım. Bunu da biliyorsunuzdur siz. Safranın düşük profilli muadili Z.
Zerdeçal.
Zerdeçal 1 puan farkla.
Tebrikler. Tebrikler. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Efendim tebrik ederim. Tebrik ederim. Çok güzel karşılaşmalara mekan oldu stüdyomuz. Bu hakikaten belki ilk üçün arasına girer. Çok samimi söylüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Aa, çok sevindim.
Bir kuvvetli alkış daha istiyorum kendilerine.
Güzel günlerde okursunuz.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Güzel günlerde okursunuz.
Mersi. Sağ olun.
İnşallah tekrar karşılaşırız.
Evet, inşallah.
Lütfen gelirken böyle literatüre girecek yeni tanımlamalar da getirin. Türkçe bilginizden faydalanmamıza izin verin.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Çok mutluyum sizinle tanıştığım için.
Çok mersi. Ben de öyle.
Aynı şekilde efendim biraz yoracağız sizi fakat cuma günü yepyeni yarışmacılarla yepyeni bir maceranın içerisine gireceksiniz.
Tabii ki.
Her şey yolunda giderse Ankara'ya daha tatlı bir dönüş yapacaksınız.
Çok teşekkür ederim. Çok
Ben teşekkür ederim.
Evet.
sağ olun tekrardan.
Çok sağ olun. Bir alkış daha kendilerine lütfen.